Bundan 750 yıl önce bu topraklarda yaşamış ve ne olursan ol gel düsturu neredeyse tüm dünyaya ilham vermiş. Hazreti Mevlana'nın hayata bakışını daha iyi anlamak için yaklaşık yarım asırdır semazenlik yapan keçe ustası Celalettin Berberoğlu ile buluşuyoruz. Berberoğlu'nun anlatacağı çok şey var.
Konya'ya geldik. Keçe ustası Celalettin Bey'in yanındayız. Hoş geldiniz abi.
Siz de hoş geldiniz efendim.
Keçe ustası yani benim yani böyle eskilere gidersek böyle hani göğüsleriyle vura vura bazı işlemlerden geçirilen, zor, terlenerek yapılan bir işlemdi.
Evet. Evet. Evet.
Bu keçenin hikayesi ne?
Sıcak su, sabun ve pres işlemiyle oluşturulmuş bir tekstil maddesi aslında keçe. Döverek pişer keçe. Aslında terle pişer. Ter. Çünkü emek yoğun bir iştir. Hamamlarda pişirilirdi önceden keçe. Mevlevi geleneğinde nasıl insanlar dergahta yetişiyor, pişiyor. Keçenin dergahı da hamamda aslında. Orada o sıcakta göğüsleriyle, elleriyle vurarak o lifler sıkılaşır, sıkılaşır böyle ve doğal bir tekstil ürünü elde edilmiş olur.
Şimdi keçe sadece keçe mi? Çünkü keçenin bir hayat felsefesi yok mu?
Sufiler, bir de suf kelimesi Arapça yün demek. Sufi de yünden elbise giyenler demek. Oradan bir bağları vardır Sufilerin, özellikle yünle alakalı. Keçeye hayat vermişler. Keçeden ürünler yapmışlar. O yaptığı sembollerin, ürünlerin içerisine bir mana, bir anlam gizlemişler. İşte ne yapmışlar? Derviş taçları, o bellerine sardığı kuşaklar, tennürenin etekleri, seccadeler. Mesela onlardan bir tanesi bu Mevlevi destarı dediğimiz Destar-ı Şerif. Keçeden yapılmıştır bu. Bunu ilk önce öpülür alt tarafından. Bu keçeden yapılmış bu bölüm sikke denir. Sikkenin kelime anlamı hayvan bağlanan kazık demek.
İşte bir hayvanı iple bağlayıp yere çaktığın kazığa sikke denilir. Tasavvufi manası hayvani tarafı bağlanmış, egosundan arınmış insanı kamili sembolize eder. Şu yeşil alan bilgiyi sembolize eder. Şurası komple böyle. Somut soyut bütün bilgiler, var olan her şey. Size göstermek için şöyle tutacağım. Bu taylasan kalbe iner. Bu şu demektir. Bütün bilgiler kalbe, aşka, sevgiye ulaşmalı. Kalbe, aşka, sevgiye ulaşmayan bilgilerin hepsi ölü bilgidir. Nasıl bilgiler bunlar? İşte egomuzu güçlendiren, soru cevap satrancı oynadığımız bilgiler, taşıdığımız ama yaşamadığımız bilgiler. Hatta bu sufi atasözü şöyle söyler, affedersiniz merkepte kitap taşır ama mahiyetini bilmezler. Yani insan bilgiyi genelde yaşamak için değil, taşımak için öğrenir. Ama diyor ki Destar-ı Şerif bilgiyi yaşa, kalbe, aşka, sevgiye ulaştır. Biriyle bütünleşsin, kucaklasın onu. Böyle bir anlamı var. Peki bilgiyi kalbe ulaştıran yol kimin yoludur? Sufilerin yoludur. Yolu sembolize ettiği için baştan çıktıktan sonra bu böyle alelade şekilde aşağıya bırakılmaz. Yola hürmet edilir ve bu tekrar üzerine konulur. Hazreti Ali Efendimiz ilim bir noktaydı, onu cahiller çoğalttı demiş. Yani yaşamak için bir bilgiyi öğren yeter. Ama ne olacak biliyor musun? Öğrendiğin bilgide bilenle bilinen yer değiştirecek. Yani ut çalmayı öğrendin değil mi? Ama ut seni çalmaya başladığı zaman olay olur. Bir tane bilgi bil ama onu tepeden tırnağa insan yaşarsa diğer bilgileri de nasıl yaşayacağının yolunu öğrenmiş olur. Ama biz şöyle, bizim gözümüz fal taşı gibi açık. Her şeyi bilmek istiyoruz, her şeyi tüketmek istiyoruz, her şeye sahip olmak istiyoruz. Her şeyi kontrol olmak istersen ıskaladığımız bir şey var. Kendimizde değil gözlerimiz, hep dışarıya bakıyoruz. Huzursuzluk, mutsuzluk, doyumsuzluk, anlatı hırslar, tamahlar, koşuşturmacalar. İnsan gölgesini kendisi zanneder. Çok benzer çünkü ona. Gölge nedir? Yamanmışlıklar. Sonradan bizim artı değer kattığımız her şey gölgedir. Gölge bazen arkadan gelir, korku, endişe olur. İnsan gölgesinden kaçmak ister. Gölge bazen önde gider, istek arzu olur, yakalamak ister. Ama kimse gölgesinden ne kaçabilir, gölgesini ne yakalayabilir. Gölge ne zaman yok olur? Işığın tam altındayken. Yani etrafımızda bağıran, çağıran her sese kafamızı döndürüp bakmayacağız ona. Her şey bağırır. Araba bağırır, ev bağırır, işte para bağırır, o bağırır. Bağırırsa, gözleri açıp bakarsan insan kendini ıskalamış olur. Yani gözlerini kendine çevirmek gerek biraz. Ve de oyuncak sepetlerimizi toplayacağız. Çok oyuncağımız var.
Çok oyuncağımız var.
Oyuncak sepetlerimi biraz toplayıp artık yetişkinliğe bir adım atmamız gerekiyor.
Fazlalıkları ne yapalım?
Dağıt.
<laughs> Celalettin abi.
<laughs> Çocuklara ver. <laughs> Alp abi.
Abi yani seninle burada konuşmak, keçeden başlayan felsefeyle hayatın belki ruhun en derinlerine dokunmak çok mümkün. Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Bekleriz her zaman. Ayaklarınıza sağlık.
Saygılar.